Bayram gelmiş neyime, anam anam garibem. Kan damlar yüreğime, anam anam garibem. Güzel, efkarlı bir türkü. Birçoğumuz biliriz. Allah'ın müsaade ettiği, ömrümüzün yettiği, nefesimizin biteceği ana kadar yaşadığımız şu zaman içerisinde tarih olarak da 2024 yılının ortası 6. ayındayız. Nasip olursa yakın zamanda Kurban Bayramı'na erişmiş olacağız. Bu türküden kastım İslam ülkelerinin her tarafında bir bayram olacak. Ama bu Türkiye'ye şu anda en yakın olan Filistinli kardeşlerimiz ve zulm altında olan her Müslüman kardeşimize daha uygun olur. Ettiğimiz duamız, elimizden bir şey gelmeyen, duadan başka bir şey yapamadığımız Filistin ve benzeri yerler. Rabbim inşallah tez zamanda refah ermeleri nasip etsin. Fakat bir durumu da ilave etmek istiyorum. Bir ayet-i kerimede şöyle geçer Bakara suresinde. Allah hiçbir nefse kaldıramayacağı yük yüklemez. Şunun için söyledim bu ayeti. Dikkatimi çekiyor. Bir baba düşünün ki evladının parçalarını bir poşete veyahut da bir kefene sarmaya çalışıyor. O haldeyken bile bağlılığını göstermek, samimiyetini göstermek için tekbir getirip hasbunallah diyebiliyor. Bizim kalplerimizi halden hale çeviren Rabbim o kulunun kalbine demek ki öyle bir sabır nakşetmiş ki o halde hareket edebiliyor. Anormal bir görüntüde bile normal hareket etmek için çaba sarf ediyor. Dua ediyoruz kurtulsunlar, refah etsinler diye. Ve bir yerde de tabii ki bizlere de burada düşen görev daha çok şükretmek halimize. Çünkü şükürsüzlük, kanaatsizlik bizleri her zaman için daha zor durumlara götürecek. Bunun bilincinde olmak gerekiyor. Önce kendi nefsime söylüyorum ve dinleyen tüm kardeşlerime, arkadaşlarıma. İyiyiz biz çok şükür elhamdülillah. Çok çok iyiyiz. Şikayet etmek ne haddimize. Şükürler olsun her halimize. Ve işin son noktasında Necip Fazıl'ın çok güzel bir sözü vardır. Ciddiye almayın fazla hayatı. Nasıl olsa kazanamayacaksınız, sağ çıkamayacaksınız. Onun için şükürler olsun. Ölümümüz, ömrümüz, akıbetimiz, sonumuz hayır olsun. Şimdiden hayırlı bayramlar dilerim.